Evet, Kızıl Murat Mahallesi'ndeyim. Şu ünlü tarihi sokakların kesiştiği meydandayım şu anda. Şuradaki tarihi çeşme herkes hatırlar. Meydan çeşmesi. Yakın zamanda burası da bir restorasyona uğradı. Şimdi burada benim size tanıtmak istediğim yer Tarsus Belediyesi'nin son zamanlarda işte açmaya başladığı şubelerinin şu anda hızla arttığı ve Tarsus Halk Market'ten bahsedeceğim ben size. Burası Kızıl Murat Mahallesi olduğu için Kızıl Murat Şubesi yazıyor. Şimdi bakalım burada neler varmış. Kolay gelsin diyorum.
Merhaba, hoş geldiniz.
İyi çalışmalar, hoş buldum.
Sağ olun, teşekkürler.
Şimdi Tarsus Gezi Rehberi kanalında ben bu Tarsus Halk Market'i tanıtmak istiyorum. Burada ekmeklerden başlayalım. Ekmekler herhalde belediye ait ekmekler değil mi?
Evet, belediyemiz üretiyor ekmeklerimizi.
Tanesi ne kadar bunların?
Tanesi 95 kuruş.
Evet, tanesi 95 kuruş. Burada satışa sunuluyor. Şu reyona baktığında burada TEKKOOP yazıyor. Tarsus Emekçi Kadınlar Kooperatifi'nin burada ürünleri var. Yani baktığımızda işte keçi boynuzu unu, turunç reçeli, zafer, bunları görebiliyoruz. Yine burada Tarsus Emekçi Kadınlar Kooperatifi'ne ait baharat, bitki çayı, işte kuru nane gibi ürünler var. Biberiye. Yine aynı şekilde işte Zeykop'a ait sızma zeytinyağı, sirkeler görüyorum. Burada yine Tarsus Sarıulak zeytini var. Yine Tekkop'a ait. Burada gelip Tarsus'a ait zeytinleri, Sarıulak zeytinlerini alabilirsiniz.
Ben şu ekmeklerden bir 80 tane alayım ya.
Yine köyden gelen yumurtalar var burada.
Şeyde ne var?
Keçiko'ya ait burada alıç sirkesi var. Tabi nar ekşisi var. Elma sirkesi. Bal, yumurta. Evet, Keçiko'nun yine burada daha önce tanıtmıştım Keçiko'yu. Keçi boynuzu pekmezi var. Keçi boynuzu pekmezi hakkında ben size aslında bilgi de vermek istiyorum. Keçi boynuzu tozunun ve keçi boynuzu pekmezinin karışımıyla hazırlanan bir marmelat türü. Yani bir anlamda ekmeğin üstüne sürülecek çokokrem tarzı bir yiyecek. Çok doğal bir şey bu. Şimdi herhangi bir katkı maddesi yok, çok sağlıklı. Yani keçi boynuzunu yemek biraz zordur. Tozunu da kullanmak için yani her şeyde kullanamazsınız. Burada keçi boynuzu tozuyla keçi boynuzunun pekmezi karıştırılarak böyle bir ürün yaratılmış. Yine burada marmelatları görüyoruz. Bir de Tarsus Belediyesi'nin ürettiği burada ürünler var. Süt ürünleri var. Mesela tost peyniri, tereyağı ve kefiri görüyoruz burada. Bunların fiyatlarını biraz önce ben arkadaşa sordum. Tereyağının burada yarım kilosu 25 lira. Bunu Tarsus Belediyesi üretiyor.
Tost, 1 kiloluk tost peynirinin, kaşar peynirinin kilosu 40 lira. Onu da sordum ben. Şimdi ben size ürünleri şöyle bir kısaca gösterdim. Bir de şundan bahsetmek istiyorum. Burada kredi kartı geçiyor değil mi?
Evet, geçiyor.
Evet, yani gelen müşteriler burada bir şeyler aldıkları zaman kredi kartıyla ödeme şansına sahipler.
Tabii.
Ha, ekmeği burada kepeklisi de varmış aynı zamanda.
Yani kepekli var, çavdarlı var.
Kepeklisi ve çavdar da var değil mi? Evet, çavdar sol tarafı gördüm. Yani çavdar ekmeği, tam buğday ekmeği ve normal ekmek almak için burası uygun bir mekan. Çünkü 95 kuruşu şu an sanırım 95 kuruş Türkiye'deki en ucuz ekmek diye geçiyor değil mi herhalde? Kayıtlarda en ucuz ben 1 lira duydum ama 95 kuruşu ilk defa duyuyorum da.
95 kuruş burada en ucuza geçiyor.
Evet. Diğer ürünlerin fiyatları da gayet makul. Yani tereyağının tostu var ya, şu fiyata çok zor bulursunuz. En önemlisi aslında şu, burada doğal. Yani gerçekten içinde şeker olmayan, mesela keçi konu malzemeleri gibi burada ürünler var. Bunları gelip buradan alabilirsiniz. İşte bu erişteler hep el yapımı. Esma'nın Bereketli Mutfağı üretmiş bu erişteleri. Burada satışa sunuluyor. İşte bir yandan da güzel bir şey. Yani Tarsus Belediyesi burada Emekçi Kadınlar Derneği'nin, kooperatifinin ürünlerini satarak onları destekliyor. Aynı zamanda işte Slow Food'a katılan o organik tarım yapan, organik üretim yapan üreticilerin de burada ürettikleri malları burada satışa sunuyorlar. Ve oldukça makul fiyatlara sunuyor satışa. Yani her Tarsus'un gelip mutlaka bu halk marketleri ziyaret etmesine tavsiye ediyorum. Bu halk marketlerin kaç şubesi var şu an, bilginiz var mı? Birçok şey
Şu an pek fazla bilgim yok da her böyle mahallede düşünüyoruz yani.
artıyor. Yani Tarsus'ta şu an merkezde 45 tane mahalle var. Ben daha önce belediye başkanının açıklamasını okumuştum. 45 mahallenin 45'ini açacağız demişti.
Aynen.
Herhalde yavaş yavaş şu an dağılıyor. Geçenlerde mesela ben Şehit İshak Mahallesi'nde belediye ekmek fabrikasının yanında gördüm kulübeyi.
Aynen orada.
Yani artık bundan sonra her Tarsus'ta rahat rahat bu marketlere ulaşabilecek. Oldu. Çok teşekkür ediyorum size.
Ben teşekkür ederim. Her zaman beklerim.
Kolay gelsin diliyorum. İyi çalışmalar.
Sağ olun. Teşekkürler.